Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte would rather, would prefer hangi türlerde kullanılabiliyor, ne şekilde karşımıza çıkabiliyor, bu konulara göz atmak istiyorum. Bunu yine modallarla ilgili başlıklar altında bazen böyle zaman zaman vermiştim ama hani would kelimesiyle ilgili zaten apayrı bir video da çekmiştim. O yüzden belki would kelimesiyle ilgili o videoyu da eğer henüz görmediyseniz mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Bunun üzerine de bir eklenti yapalım diye düşündüm. Çünkü would rather ve would prefer tercihlerimizde bahsederken kullandığımız bir yapı olduğu için arasındaki farklılıkları beraber öğrenmekte yarar var diye düşünüyorum. Haydi bakalım ilk cümleyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz normalde aslında tercihlerimizi, yani tercih ettiğimiz şeyleri söylerken genel tercihlerimizden bahsederken prefer kelimesini kullanıyoruz. Bu prefer fiili bize tek başına yetebiliyor. Yani mesela ben işte çayı kahveye tercih ediyorum gibi cümlelerde hani biz diyoruz ki direkt I prefer tea, çayı tercih ediyorum to coffee. Mesela kahveye tercih ediyorum. Neyi neye tercih ediyorsanız prefer kelimesi tek başına yeterli olabiliyor. Ya da mesela boş zamanında kitap okumayı tercih ediyorum gibi bir cümlede I prefer reading a book in my free time diyebiliyorsunuz. Çünkü burada sadece bir tercihiniz soruluyor. Fakat işin içinde ikili seçimler olduğunda, ikili durumlar söz konusu olduğunda size yani o alternatifler limitlendirildiğinde iki tane şeyin arasından seçim yapmanızı isteyen bir cümle olduğunda işte o zaman would prefer ve would rather yardımımıza geliyor. I would prefer to study science demek ben fen okumayı tercih ederim cümlesidir. Ve bu noktada biz anlarız ki mesela bir öğrenciye iki tane alan tercihi ya da okuma alanı sunulmuştur ve bunlardan hangisini istediği sorulmuştur. Yani bir seçim yapması durumu söz konusudur. Bu seçimini söylediği bir tercih durumu söz konusudur. O yüzden I would prefer der. I prefer dediğinde tek başına sanki hani sen neleri tercih edersin, senin ne gibi zevklerin var gibi bir cümle sorulmuş algısı olur. O yüzden biz genel tercihlerden bahsederken prefer diyoruz. Ama iki tane şeyin arasında bize seçim şansı sunulduğunda o zaman I would prefer diyoruz. Zaten would videosunda da bunu çok baskılamıştım. Yine birazcık hatırlatmak istiyorum. İşin mantığına bakalım. Ezberlemeyin bunu. Şimdi bakın, would en önemli kullanım alanı hemen hayali bir durum ve varsayım ve yerine koyma olayı vardır kendini.
Yani size bir alternatif sunuluyor. Diyor ki haydi bakalım söyle, hangisini seçerdin? Hayal et bakalım. Kafandaki imagination'ı ve kafandaki olguyu o anda bir hemen düşün bakalım. Şu an seçmek istesen hangisini seçersin gibi bir hangisini seçerdin, hangisini seçersin mantığı hep kafanıza şöyle anlaşılmalı. Bu bir imagination, bu bir varsayım. Birisi birisinin yerine empati kuruyor olabilir. Birisine bir şey teklif edilmiş ve o da bunun içinde ben bunu seçerdim diyor. Yani oradaki would size zaten sunulmuş olduğu için genelleme yapmaktan artık çıkmışız. Şimdi ne yapardın? Hadi bakalım söyle. Hangisini seçerdin mantığı vardır. O yüzden would prefer zaten ben diyor ki bu sefer tercih ederdim. Hani şu an tercih etmenin şu anı. O anda bir tercih edilecek konu var. Şunu tercih ederdim, şunu tercih ederim. Her zamanki genel bir tercih değildir. O andaki fikrinizi sorduğu için size ben olsam bunu tercih ederim mantığı vardır. Okey mi? O yüzden I would prefer to study. Prefer'den sonra da bakın fiilimizi yine infinitive yardımıyla bağlamışız. Ve bu prefer o duruma özgü bir seçim olduğu için ben şu an bunu seçerdim diyorsunuz. I would prefer would'un imagination mantığıyla doğmuş ve fiilin yanına yapışmış haldedir. Yoksa hani would prefer eşittir ama şöyle ezberleyebiliriz, yani o konuda problem yok. Would prefer dediğimizde bize sunulan iki seçenek arasındaki tercihlerimizi sunuyoruz, söylüyoruz. Bunda sıkıntı yok. Sadece baktığınızda aslında would prefer'ın önündeki bir hayal etme kelimeciği olduğunu anlatır. Ben şu an bunu seçerdim diyorsunuz yani. O yüzden bu kalıp doğmuştur. Ama klasik bir would ve klasik bir prefer fiilidir alt tarafı. Aynı şekilde would rather'da kullanarak arkadaşlar seçimlerimizi söyleyebiliyoruz. Bundaki tek fark gördüğünüz gibi infinitive olarak değil de burada bare olarak, yani yalın, çıplak, hiçbir şekilde önüne to ya da yanına herhangi bir ing ekinin alması falan söz konusu değildir. O yüzden sadece yeğlerim, Türkçe'de de bakın çok yaygın kullanırız. Yeğlerim, tercih ederim. Ben şunu yeğlerim, bunu buna yeğlerim, bunu bunu tercih ederim gibi. I would prefer'ı kullanıyorsanız to ekliyorsunuz. I would rather'ı söylüyorsanız hiçbir şey eklemiyorsunuz. Ama yine iki tane şey arasında seçim yaptığınızı bilmelisiniz. Okey mi? Size sunulan, yani size sunulan seçenekler arasında bir şey yaptığınızı bilmelisiniz. Ben şunu yapmak isterdim diye alternatifler arasında seçiyorsunuz. Şimdi Olumsuz nedir mesela? Bunda da mesela bakın arkadaşlar, I wouldn't prefer, tercih etmezdim diye değil de okumamayı tercih ederim. Yani buraya getiriyorsunuz. I would prefer not to study science. Fen okumamayı yeğlerim diye olumsuzluk ekini burada görüyoruz. Ben yeğlerim, şurası yani. Neyi yeğlerim bakın? Çalışmayı, okumayı ya da okumamayı. Aynı şekilde I would rather yeğlerim, I would rather not study dediğinizde de okumamayı, bu konuda ilim görmemeyi yeğlerim anlamını katıyorsunuz. Şimdi yani şurada olduğu gibi bakın. I would rather not study. To yok. Rather varsa to yok. Okey mi? Şimdi bir de arkadaşlar bunlar bizim tercihlerimiz. Ama biz her zaman kendi tercihlerimizden bahsetmek zorunda değiliz. Bazen bir arkadaşımızın bir şey yapmasını ya da yapmamasını yeğleriz. O zaman da işte cümle şu hale dönüşüyor. I would rather, yine kuruyorum. Ben yeğlerim. Ben tercih ederim, isterim, yeğlerim. Şimdi arka tarafının past tense olması gerekiyor. Çünkü hep bakın if clause'ları gidin, kafanız oraya gitsin ya da yeğlediğiniz, bakın şu anda seçim yapıyorsunuz. Sen aslında bir şey yapıyorsun ve ben senin onu yapmamanı hayal ediyorum. Hemen ne geliyor aklınıza? If'lerde ne geliyordu? Past tense geliyor. Buradaki mantık da zaten bundan doğar. Ben şu anda yeğliyorum, istiyorum, keşke de yapmasan mantığındadır. Okey mi? I would rather, ben yeğlerim, sen oraya gitmesen. Yani nasıl çeviririz bunu? Oraya gitmemeni yeğlerim. Bak daha gitmemişsin. Ve her an fikrini de benim bu cümlemin ve tavsiyemin üzerine değiştirebilirsin. Bir şey yapmanı ya da yapmamanı. Tabii her zaman you mu olur? Tabii ki hayır. Buraya he, she, it de yapabilirsiniz. İşte annemin böyle davranmamasını yeğlerim. Babamın bana yardım etmesini yeğlerim. Kardeşimin işte bana derslerimde, ödevlerimde yardım etmesini yeğlerim gibi. Kimden ne yapmasını yeğliyorsanız ve realitede o bakın yapmıyordur, siz bunu yapmasını yeğliyorsunuz. O yüzden de bir hayal etme durumundan dolayı hayal varsa past tense yapılarımız her zaman hayatımıza girebilir. Okey mi? Ve aynı mantıkta yine bakınız. I would rather, ben yeğlerim. Neyi yeğlerim? Onu aramamış olmanı, aramasaydın keşke, aramamış olsaydın şeklinde yeğlerim diyor. Yani senin onu aramamış olmanı yeğlerim.
Bakın siz aramışsınız. Gördünüz mü buradaki past perfect'i de? Yani bu arka tarafın artık değişme ihtimali de yoktur. Ben senin aramamış olmanı yeğlerim. Yani şu andaki fikrim değişmedi. Hala ben seni eleştiriyorum. Sen onu aradın ama aramamalıydın. Aramamış olmanı yeğlerim. Bakın aramamalıydın da diyebiliriz. Burada da hemen ne çıktı? Bakın karşımıza shouldn't have'dan çıktı. Yani aslında İngilizce'de de Türkçe'de de şu an Türkçe'de konuşurken bir cümleyi başka bir yapıyla da verebildiğim gibi İngilizce'de de önemli olan işte bu yüzden söylüyorum. Hani would rather artı subject artı past perfect kullanmalıyız. Nerede kullanacaksın bunu? Neye göre kullanacaksın? Bunu öğren. Yani would rather artı subject artı past perfect, bunu herkes ezberleyebilir. Herkes bunu ezber yapabilir. Bu bir öğrenmek değil ki. Bu sadece sizin için 2 kere 2 eşittir 4. Ki bunu bile kullanıyoruz normal hayatımızda. Yani bunu karşılaştırmak için doğru bir örnek bile değil bence. Ama biz işte would rather'dan sonra şunu kullanırız. Would prefer'dan sonra bunu kullanırız. Tamam, bakın o bir structure. O structure'ı doğru telaffuz etmek ve o grammatical yapıyı tamamlamak ve tam eksiksiz yapmak için öğrenmeniz gereken bir şeydir. Bakın mesela konuşurken, hatta bazen yazarken bile I would prefer to study to koyacaksınız dedim ya burada. Bunda bir sorun yok. Ama burada sizden öğrenmenizi istediğim şey I would prefer'dan sonra to gelir arkadaşlar değil. I would prefer nerede kullanılıyor? I would prefer'ı ben neden kullanıyorum? Ne demek istediğimde kullanıyorum? Hangi cümleyi kurmak istediğimde kullanıyorum? Sizin bakmanız ve takılmanız gereken şey videolarımda budur. Sizden hep işin mantığını kavramanızı istememin sebebi budur. Siz would prefer'ı nerede kullandığınızı bilirseniz o zaman onu o durum ihtiyaç olduğunda would prefer diye aklınıza getireceksiniz. Ve eskaza to'yu da unuttunuz. Bakın yine de siz yanlış da olsa, daha doğrusu eksik de olsa o gramer yapısını söylediniz ya da yazdınız ama kendinizi tam olarak ifade ettiniz demektir. Gramere takılmayın diyen arkadaşlarım ve ben bunu kastediyoruz. Yani harfi harfine doğru olacak. Ne güzel. Doğru olsun, doğru kullanalım ve rezil olmayalım ya da işte ne bileyim tam puan alalım gibi düşüncelerimizde olduğunda evet tamam o zaman to'yu unutmayacaksınız. Ama ilk etaplarda <clears throat> kafa göz yararak konuşmak, aklınıza geleni hemen kağıda dökmeye çalışmak, Arkadaşınıza cevap vermek için çabalamak. Bunlar için o kurallar tam söylenemese bile lütfen geri durmayın konuşmaktan. I would prefer'ın nerede kullanıldığını hatırlarsanız ben sadece kullanım yerini öğretmeye çalışıyorum. Nereden doğduğunu bazen giriyorum, nasıl kullanıldığını anlatıyorum ama benim bütün videolarımdaki, bakın bütün, bütün videolarımdaki konularımda hep şu cümlemi çekebilirsiniz, cımbızlayabilirsiniz. Nerede kullanıyoruz? Neden kullanıyoruz? Hangi durumda bu cümleyi söylüyoruz? Buna bakın, buna odaklanın. Sizden tek istediğim budur. En azından hani benim tarzımdan öğrenebilen arkadaşlarım zaten bu konuda kulak asıyorlardır ve günlük hayatında da kullanmaya başlıyorlardır. Bundan çok eminim. İnşallah sizin de öğrenme tarzınızda belki farklılıklar olabilir ama bir cümleyi ve bir yapıyı, bir grameri neden öğrendiğinizi ve hangi durumda söyleyeceğinizi bilmezseniz onun kuralını bilmeniz benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Pek çok test için ifade edebilir, pek çok belki sınav türü için ifade edebilir ama konuşma hayatınıza katamadığınız sürece öğrenmiş olduğunuz konular sadece kağıt üzerindeki bilgilerden ibarettir. Eğer İngilizceyi hiç konuşmayacak, hiç kullanmayacaksanız tamam, problem yok. O zaman anlaşabiliriz. Ama bu durumlarda sadece sizden tek ricam nerede kullanıldığına odaklanın. Çok konuştum yine. Haydi bakalım devam edelim. Bakın burada yine başkası da birisi için bir şey umabilir. Yani illa biz hep böyle I, I, I ile başlamak zorunda değiliz. O yüzden bu cümleyi verdim. She would rather you finished it by Friday. Senin cumaya kadar bitirmeni yeğliyor. Yani umuyor, bekliyor, yeğliyor. Patronun var ve senden bir beklenti içinde ben de sana bunu söylüyorum. Diyorum ki ya ama yalnız senin o cumaya kadar bitirmeni yeğliyor. Bak görüyor musunuz? Diyorsunuz ki bana hafta sonunda bitiririm. Yapma arkadaşım. Yani o senin cumaya kadar bitirmeni yeğliyor bu konuyu diye seni bu konuda uyarıyorum. O yüzden birisinin birisi hakkındaki yeğlediği her şey için buradaki özneye göre değişiklikler tabii ki yapabilirsiniz. Yani ihtiyaca göre, daha doğrusu bunu demek istiyorum. İhtiyaca göre öznelerimizi değiştirebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Şöyle biraz daha çekeyim, tam cümleler görünsün. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki dersimizde tekrardan yeni konular, yeni kelimeler ve yeni örneklerle buluşuyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın.